Allah dünyaya da bu adalet duygusunu versin. Biz bunu iyi biliyoruz. Adalet kelimesinin hayatımızdaki rolünü biliyoruz. Yanımızdan geçmiştir. Biliyor, hepimiz biliyoruz. Allah'tan korkuyoruz. Ama Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayan, çifte standartla hareket eden, mazlumu ezen, zayıfı ezen, onları sömürmeye devam eden, onların zenginliklerini, madeni zenginliklerini hala yemeye gayret eden, bir yamyam gibi eriten dünyanın zalimleri, mütekebbirleri varken, müstekbirleri varken, dünya rayına zor oturur. Onun için elbette ki adalet olmazsa dünyanın düzeni bozulur. Adalet olmazsa, adalet olmazsa gelecek olmaz. En büyük adalet duygularını kendilerini şöyle bir öz eleştiri diyoruz ya, Batılıların yapma zamanı geldi ve geçti bile. Batılıların o batıllıktan şöyle bir sıyrılıp, yahu biz burada yanlış yaptık, burada adaletsizce davrandık, burada mazlumu ezdik, burada bizim evlatlarımıza haram yemek yediriyoruz, haram mama yediriyoruz. Efendim gariban olan ülkelerdeki, Afrika ülkelerindeki çocuklar da insan, benim evladım da insan. Evladıma düşündüğümü onlar için de düşünmezsem insan olamam diye sormaları gerekiyor. Manzara bu, resim bu. İslam'ın kalbini incitir bu işte. Ama ötekilerin kalbini incitmiyor. Olaya ne, nasıl bakıyor Batılı? Buradan benim menfaatim var mı yok mu? Bakış tarzı bu. Ben ve siz nasıl bakıyoruz? Mazlum çocuk, aa sana bir şey yapamadık, Allah'ım bizi affeyle diye utanıyoruz. Bu çocuk, bu çocuğun dini, mini filan benim için önemli değil. Çocuk yahu, adı üzerinde çocuk. Tıpkı Gazze'de öldürülen binlerce çocuk gibi. Bekliyor akbaba onu. Biraz sonra ölecek, onu kapacak. Dünyayı dehşete düşüren bir fotoğraftı değil mi bu fotoğraf? Fotoğrafı çeken sonra vefat etti sanıyorum. Ama dünyaya ibret olacak bir resimle geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar, beni izleyen güzel insanlar, bu çocuk da bir annenin çocuğu ha. Onu bir anne doğurdu. Bu çocuk efendim e, toprağın altından çıkarılmadı. Bir anne dokuz ay bu çocuğu taşıdı karnında, rahminde taşıdı. Bunu, bu manzarayı gören bir anneyi düşünebiliyor musunuz? Evet, söylenecek çok şey var.